Çorbayı Lamia yaptı.
Aferin sana, ne güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun efendim. Beğendiğinize sevindim.
Peki hocam, şimdi Lamia için ne yapabiliriz? Aslında şu durumda yasalar önünde suç işliyoruz.
Orası öyle. Halil sürekli benden kuşkulandığı için burayı da bulabilir. Lamia için daha emniyetli bir yer bulmalıyız.
Sizin de başınızı derde soktum galiba. Çok üzülüyorum.
Dert bizim işimiz kızım. Onun için üzülme.
Ah, Çeşme'ye götürebiliriz bir süre. Anneannem orada kalıyor.
Çok iyi olur. Dava sonuçlanana kadar emniyette olur.
Bu saatte. Kim o?
Polis, açın.
Polis. Polis gelmiş.
Polis mi? Biraz oyala. Gel. Çocuğun tabağını al.
Geliyorum.
Bunları al. Hemen bir taksiye binip karttaki adrese git. Ben seni arayacağım. Gel.